Merhabalar hanımlar, Seremoni'den yine tarzınıza şıklık katacak şahane bir kap modeliyle geldim. Boy uzunluğumuz neydi?
125 santim.
125 santim boy uzunluğumuz var. Çok özel bir kumaşı var. Özel ithal bir kumaş. Şöyle kendinden kırışık, ütü istemeyen incecik, yaz aylarında özellikle rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Boydan fermuarlı, ben böyle öne açık olarak kullandım. İsterseniz bu şekilde, isterseniz kapatarak kullanabilirsiniz. Çok tarz bir cep ve bant detayı var. Sırt kısmında isterseniz şu şekilde düzdürerek de kullanabileceğiniz bir detayı var. Kapşonlu bir ürün, tek renk seçeneğimiz var. Siyah rengimiz 1-2-3 beden şeklinde. Üzerimdeki bir bedendir. 36'dan 46 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp veya DM'den bekliyorum sizleri.